Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu aralar pek bir aktifim gördüğünüz gibi. Kızçam nereye gidiyor? Şimdi bugün Blackpink dinliyoruz arkadaşlar. Pink Venom ve Shut Down. Zaten bunlar yeni şarkılar bildiğim kadarıyla. Ben zaten dinlemedim. MV'lerini de görmedim. Ama bence şarkıların bir kısmını kesin sosyal medyada duymuşumdur diye tahmin ediyorum. Çünkü Blackpink her yerde çalıyor biliyorsunuz. Artık kızlar o kadar popüler ki. Lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. Ben önce Pink Venom'dan başlamak istiyorum. 1, 2, 3 başlasın. Diyecektim ki sesim yok. Oha, ne oluyor? Şu çaldıkları aletin adı neydi ya? Traditional. Oha.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk the talk, runways I walk walk.
Çok güzelsin ya.
눈 감고 pop pop, 안 봐도 척. By one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중.
Oha.
가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
Siyah elma. Kızım.
자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃.
Kızım avlıyor.
네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do.
Çok güzeller. Ne yapabilirim?
천천히 널 잠재울 fire.
Şarkının ben buralarını duymadım bu arada.
잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
Oo, come on girls.
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa.
Burasını duydum.
Straight till you don't like.
Şarkının burasını biliyorum.
Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
Lisa'nın güzelliği.
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo.
Woo! Come on girl.
Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designer crime, so it wouldn't be me.
Tarzını çok beğeniyorum gerçekten.
Diamond shining, driving silence. I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance.
Oo.
'Cause we got bodies on bodies like this is no chance.
Bak Jennie'ye de yakışıyor ama bu tarz.
자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃. 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do.
Ya klipleri çok başarılı ya. Geçişler, renkler. Woo! Oha, ne oluyor be?
천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
Ya çok güzeller.
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like.
Konser veriyor mu Blackpink?
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
Ben hiç denk gelmiyorum.
Get 'em, get 'em, get 'em.
Get 'em, get 'em.
Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. 원한다면 provoke us.
Oh, come on girl.
감당 못해, and you know this. 이미 퍼져버린 shot that potion.
Ya sesleri çok iyi ya.
네 눈앞은 핑크빛 ocean. Come and give me all the smoke. Don't need
Yalnız kırmızılı sahneye bayıldım.
rock and roll. Come and give me all the smoke.
줄 세워봐 just stop, drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
Wow. Oo. Come on.
Straight to you, straight to you, straight to you, don't lie. Ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
Ortama baksana, renklere bak.
I bring the pain like
Ya bitti hemen yine bu. Aman. Kapat. Bu ne ya? Kocaman ekrana sığmıyor ya. Şimdi arkadaşlar Shutdown'u izleyeceğim. Bu arada klip yıkılmış. Ya kızlar zaten çok güzel. Ben tarzlarını da çok beğeniyorum. Ama böyle daha dikkatli bir izleme yapmam lazım. Ay konuşamadım. Pink Venom mu Shutdown mı diye böyle sürekli bir versus yapılıyor. Ya ben öyle karşılaştırma yapmıyorum arkadaşlar şarkılar konusunda. Çünkü her biri farklı bir tat veriyor. Yani ona gerek yok bence. Bu mu daha güzel? Sizce bu mu daha güzel? Ya hepsinde emek var işte. Hepsi güzel yani. Karalamaya çalışmanın bir manası yok. Okey, geliyorum şimdi. Diğerini açacağım. Şimdi arkadaşlar diğerini açıyorum. Uf, şu şey var ya çok baydı beni şu anda. Ama bu da çok iyi ses veriyor yani. Ne yapayım? Aa, kafam kayması. Saçlarımın rengini biraz daha açacağım. Çok sarı sarı şu an. Böyle daha beyaz gibi olacak. Okey. Şimdi başlatıyorum. Başladı zaten kendisi. Oo, sound'u çok iyi bak.
Blackpink in your area. Yeah.
Ben böyle sound'ları daha çok seviyorum.
Blackpink in your area.
Böyle slow ama hafif baslı.
Yeah. 컴백이 아니야 난 적 없으니까 고개들이 돌아 진정해 못 걷길라 분홍빛의 얼음 drip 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 freeze 'em on sight.
Oha. Ay çok güzelsin Allah'ım, tipe bak.
Shut it down. What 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 what? 게임이 아니야 진 적이 없으니까 직접 아니 목에 목줄은 내 거니까 땅바닥에 단패로 we go 205 shut it down.
Aa, saçları siyah yapmışız. Aa, aa, aa.
초록비를 내려 머리 위로 don't trip baby. 겸손하게 그냥 앉아있어 just sit baby.
Aa, paraların yağması yukarıdan.
Praying for my downfall many have tried baby.
<laughs> Yalnız dünyaya bak, siyah pembe.
Catch me when you hear my Lamborghini go vroom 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 vroom.
Tam Blackpink dünyası.
When we pull up you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it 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 whip it.
Bak temiz klip, bak temiz.
It's black and it's pink once the sundown.
Ay inşallah bu beni fokusluyordur ha, hiç bakmadım.
When we pull up you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it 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 whip it. Keep watching me shut it down. Nah, you don't wanna be on my best side.
Ay.
That's right, I'm sliding through. Bunch of wannabes that wanna be me. Me three if I was you.
Ya siyah saç da ayrı bir yakışıyor kızlara ya.
Been around the world, calls on your girl, VVS is we invested, Need a license, need a I can see the stresses, we don't buy, we be pressing, A rock star, a pop star, but rowdy.
Ha ben renkli de seviyorum da siyah efsane güzel oluyor. Makyajlarına bakıyorum öyle.
Say bye to the paparazzi. Get my good side, I'll smile for ya. No, it ain't fair to ya, it's scaring You're like what now? Blackpink in your area, the area been shut down. It's a shutdown. 네 다음 답안지야 똑바로 봐 don't sleep baby.
Ay makyajın çok tatlı olmuş.
뒤집어봐 이건 가격표야 ain't cheap baby. Stay in your own lane, 'cause I'm about to swerve. Catch me when you hit my Lamborghini, go vroom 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 vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠궈 shutdown.
Ay, dudağına ne takmış öyle? Piercing mi?
Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it.
Aa, her yerde şu pantolonları görüyorum.
It's black and it's pink once the sundown.
Demek ki Lisa'dan sonra çıktı bu pantolonlar. Ben anlamadım.
When we pull up, you know it's a shutdown.
Diyorum ki niye herkeste var? Bütün şeyde ne o alışveriş sitelerinde onun siyahı.
간판 내리고 문 잠궈 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. Keep watching me shut it down.
Çok tatlı olmuş sound'u. Böyle sadece kızların olduğu klipler de çok tatlı ya. Hani arkada böyle dansçılar yokken falan. Daha böyle sade şey geliyor bana. Hani kızlar böyle ön planda ya full.
Blackpink in your area. Shut it down. Blackpink in your area.
Böyle kız kıza çekilmiş böyle bir video gibi olmuş. Çok tatlı. E yine bitti tamam. Blackpink'in de işte şeyi var. Böyle şak diye bitiriyor ya, ben anlamıyorum nerede bittiğini. Blackpink dinlemeyle bayağı olmuş bu arada. Özlemişim seslerini. Arkadaşlar kışın sizlere daha çok vakit ayıracağımı zaten söylemiştim. Bu niye hala kafamdaysa. O yüzden bir dakika şunları kapatayım. Kışın size daha fazla vakit ayıracağımı zaten söylemiştim arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş böyle artık videolar geliyor. Bana ben de yani tepkilerimi görmek istediğiniz videoları YouTube kanal... Ya konuşamıyorum. Biraz bekleyeceğim. <laughs> Kafam yerine gelsin. <laughs> Ne diyordum ya? He. Dedim ki görmek istediğiniz videoları YouTube'da videoların yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben niye havaya bakıyorum şu anda? <laughs> Ay çıldıracağım. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Vallahi uğraşamayacağım. Bu ne ya? Konuşamıyorum. Bayağıdır çekmedim ya video şeyim. Hamlamışım. Aa, ne diyordum? Şey. İşte YouTube'da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir de isterseniz Instagram'da bana DM olarak da atabilirsiniz. Ya da oradaki fotoğraf. Bu ne hanım ağa gibi oturmam benim. Aa, omuzlarım baksana ne kadar <laughs> geniş çıktı. Ya bu telefonun nasıl bir açısı var anlamadım ki baksana. <laughs> Şey gibi oldum. Arem'in omuzları gibi oldu arkadaşlar. Bu ne? <laughs> Bayağı eğlendim ya. Öf Biko diyemedim işte. Yorumlara yazın. Ben hangi video? Çünkü ben bayağıdır uzaktayım arkadaşlar. Yani gerçekten mesela hikaye kısımlarını falan da söylüyorum size. Hani gerçekten çok uzak kaldım. O yüzden böyle işte link falan da atabilirsiniz. Yani mesela videoların linklerini. Çünkü ben onları kaydediyorum. İzlemiyorum, kaydediyorum. Not alıyorum. Ondan sonra izliyorum. O zaman arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. <laughs> Ay omuzlarım çok komik çıktı ya. Bu ne? Niye böyle çıkıyor? <laughs> Okey tamam. Öpüyorum sizleri. Ay, konudan konuya atlamam benim.
Neyse, bugün böyle kafam bir dağınık benim, niyeyse anlamadım. Fazla böyle şey mi oldu? Biraz koşturmalı bir gün oldu benim için. Bence ondan. Böyle videolar yetişsin diye bir oraya bir oraya gittim. Ondan sonra eve geldim, hazırlandım sizin için. Video çektim derken bence benim kafa böyle gitti iyice. Şey, bazen JK böyle kalıyor ya. <laughs> Onun gibi hissediyorum şu anda. Bir de arkadan şey müziği çalıyorlar ya. <laughs> Hadi görüşürüz. Öpüldünüz, görüşürüz. Bay bay.